Az müzik kıs, bir şey anlatacağım.
Bir bak yeniden al.
Beyler dinlen durun.
Bir, bir, bir şey anlatacağım.
Yeniden al, yeniden al.
La benim sigara nereye gitti?
Kanka dün halı sahaya indik abi.
Yunus.
Dün halı sahaya indik.
Ka kahve mi yapayım dışarı mı?
Kahve yap kahve.
Kahve yap koy.
Dün halı sahaya indik abi.
Canım şu
Amına
Abi bir çalım
çocuklar.
koyayım gibi.
atıyorum, bir çalım atıyorum. Sağ, sağda
Gırgıra bak lan gırgıra.
Malboro lan bu.
uçuyorum ya. Abi neyse. <laughs> Abi ben çalım atmaya bir başladım abi. At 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 at. Bitmiyor abi ya. At at Allah at Allah at Allah.
Burak.
Ana adam bitmiyor ya. Bu kadar adam yoktu dedim ya. Ben hani çalım atarken toptan gözümü ayırmayayım ya. Bir baktım abi Kumru Spor yapmış. Hepsine çalım atmışım amına koyayım. <laughs> Adamlar benim yüzümden oyunu bıraktı.
Siktir demedim ya.
Abi bir de patpattan gelme falan var. Hani dört dönme şey drift yapıyordun ya. Sıfır çiziyordun, onu anlat.
Hangi mi?
Buzun üstünden atlamışın da bir dönmüşün vardı ya.
He. Abi kurban sabah yola şimdi beton döküyorlar.
Beton yok.
Çift yol şerit. Tek şeride dökmüşler. Tek şeride daha yeni dökecekler. Abi ben de akıllıyım ya. Güzel yerden gideceğim. Betonlu yoldan gideceğim. Daha kimse gitmemiş. İlk ben gideceğim. Sabah da krov bağlamış yollar. Kayak, jilet, böyle buz. Abi motorla bir, iki, üç, dört yaptım. Boşaldım gidiyorum. Bizim çocuklar diye önü de üç al. Daha hızlı inelim aşağı. Oğlum gerek yok zaten, aşağıda hızını alırım dedim. Levent diye orada.
Buldun mu lan? Ha.
Abi e, şimdi ineyim aşağı doğru, tam viraja geldim. Sola döneceğim. Sola dönmem için de beton yoldan normal yola ineceğim.
Dokuz on. Kaçta?
Sola kıracağım.
Ama güzel
Abi tam şeride yaklaştım. Frene bir dedim ayağım abi. Bir kayıyor, böyle bir şey yok. Motor elli ile gidiyorsa hep yüz elliye falan vurdu. Abi ben dedim dümdüz gidersem bu motor uçar.
Açma lan.
Sağa bir kırdım abi. Ben motor böyle bir yattı. İki tekerlek havada, iki tekerlek yerde. Bizim Umut'a baktım. Hızını kesememiş. Fırakla da falan atlamış. Hala koşuyor. <laughs> İki üç tane fıtık ocağı yıktı. Abi Umut'a, Levent'e baktım. Bağ sarılmış. Bırakmıyor. Ama adam atlamasa motor devrilirdi.